Merhaba arkadaşlar. Dersimize hoş geldiniz. Bugün de sıvı basıncını işleyeceğiz. Daha önceki dersimizde katı basıncını işlemiştik. Sıvı basıncına başlayalım. Sıvılar ağırlıklarından dolayı bulundukları kabın her noktasına bir baskı uygular. Bu baskıya basınç diyoruz. Sıvı basıncını bu şekilde tanımlayabiliyoruz. Yani şekil üzerinde gösterecek olursak, örneğin C noktasına etki eden basıncı ele alırsak, C noktasının üzerinde bulunan sıvının, şu taradığım alandaki sıvının bu noktaya uyguladığı bir baskı vardır ağırlığından dolayı. Bu baskı sıvı basıncı olarak nitelendirilir. A noktasındaki sıvı basıncına bakacak olursak, A noktasına da A noktasının üzerinde bulunan sıvının uyguladığı bir baskı vardır. Bu baskıya da sıvı basıncı diyoruz yine aynı şekilde. B noktası da tabanda olduğu için üzerindeki tüm sıvının uyguladığı bir basınç vardır. Bu da B noktasındaki sıvı basıncıdır. Sıvı basıncını yine burada P harfiyle gösteriyoruz. Aynı şekilde birim yine Pascal olarak ifade edilir. Sıvı basıncını nasıl e, hesaplayabiliriz? Buna bakalım. Sıvı basıncında önemli olanlar sıvının derinliği ya da e, bulunduğumuz noktanın yüzeye olan uzaklığı, ki buna derinlik denir. Örneğin A noktası için derinlik H kadardır gösterdiğim gibi. Dolayısıyla derinlik ile sıvının yoğunluğunun çarpımından hesaplanır. Bunların sembollerini yerlerine yazarsak basınç P harfiyle gösteriliyordu. P eşittir. Derinlik H ile ifade edilir. Burada derinlik yerine yükseklik kavramını sakın kullanmayın. Alışkanlık yapar. Dolayısıyla e, bazen bazı sorularda yanlış sonuçlar bulmamıza sebep olur. O yüzden derinlik kavramını kullanın kelime olarak. Derinlik çarpı sıvı yoğunluğu da D harfiyle gösteriliyordu. altıncı sınıftan hatırlarsanız D ile bu şekilde hesaplıyoruz. Derinlikle yoğunluğu çarptığımızda basınç sonucuna ulaşırız. Şimdi matematiksel olarak aralarındaki ilişkileri yorumlayalım. Basınç arkadaşlar derinlik ve yoğunlukla olan ilişkisi nedir diye düşünürsek, bunlar sayısal ifadeleri temsil ediyorlar. Derinlik ve yoğunluk sayısal ifadeler olduğu için iki çarpım sonucunda basınç ortaya çıkıyor. Yani sonuç ortaya çıkıyor. Dolayısıyla çarpanlardan herhangi biri büyürse sonuç da büyür. Yani derinlik artarsa basınç artar ya da yoğunluk artarsa basınç artar. Bunu şekil üzerinden gösterelim. C noktasına etki eden sıvı C noktasının üzerindeki sıvıydı şurası. Dolayısıyla bu sıvının ağırlığından dolayı buraya bir baskı var. Bu sıvının derinliğine bakacak olursak gösterdiğim aralık kadar. B noktasına etki eden sıvıyı düşünecek olursam B noktasına da etki eden sıvı Tüm sıvı, yani kaptaki tüm sıvı kadardır. Buraya da bu sıvı bir basınç uygular. Dolayısıyla bu ağırlıktan dolayı, sıvının ağırlığından dolayı burada bir basınç ortaya çıkar. Buradaki basınç da buradaki sıvının ağırlığından olduğunu bulmuş oluruz. O halde sonuç çıkarabiliriz buradan. Diyebiliriz ki sıvı basıncı derinlik ve yoğunluk ile doğru orantılıdır. Ve şu bilgiyi asla unutmayın arkadaşlar. Bir maddenin yoğunluğu ne kadar büyükse ağırlığı da o kadar fazladır. Çünkü yoğunluk kütle ile doğru orantılıdır. Bu da dolaylı yoldan ağırlığı etkiler. Yani yoğunluk büyükse kütle büyük. Dolayısıyla ağırlık büyük demektir. O yüzden bu noktaya etki edecek olan sıvının yoğunluğu ne kadar büyürse sıvının ağırlığı da o kadar büyüyecek. Dolayısıyla daha büyük bir baskı oluşacaktır. Buna sıvı basıncı diyoruz ve yoğunlukla doğru orantılı olduğu sonucuna varırız. Burada sıvı basıncı derinlik ve yoğunluğun dışında nelere bağlıdır? Bağlı olduğu kavramlar var mıdır? Bunlar bize sorulursa ne diyeceğiz? Şimdi bunlara bakalım. Şimdi arkadaşlar kap şekline sıvı basıncı bağlı mıdır? Ya da sıvının ağırlığına, hacmine e, bağlı mıdır? Bunları yorumlayalım. Gördüğünüz üzere üç tane farklı kabımız var. Kap şekilleri birbirinden farklı. Ayrıca sıvı miktarları da farklıdır. Örneğin şu yüzey alanını S, şu yüzey alanını S, şuraya üç S dersek şuradaki sıvının miktarı diğerlerinden çok daha fazla oluyor. Kap şekilleri de birbirinden farklı, sıvı hacimleri de birbirlerinden farklı. Basınç nasıl hesaplanıyordu? Derinlik ve yoğunluk çarpılarak bulunuyordu. Şimdi üç cisim içinde, üç şekil içinde bakacak olursam derinlikler üçünde de aynı. E, sıvılar aynı sıvılar, su var hepsinde, yoğunluklar da aynı. Dolayısıyla hem derinlikler aynı hem de sıvı yoğunlukları aynı olduğundan dolayı basınçlar aynı çıkar. E, buradan şu sonuca varabiliriz. Demek ki sıvı basıncı kabın şekline, sıvının ağırlığına ya da sıvının hacmine bağlı değildir. Basınç kabın hacmine ya da sıvı ağırlığına veya hacmine bağlı değildir. Dolayısıyla arkadaşlar basıncı yorumlarken tek bakmanız gereken şey derinlik ve sıvı yoğunluğu. Bunların dışında hiçbir şeye bakmıyoruz. Çünkü sıvı basıncı bunların dışında hiçbir duruma, ifadeye bağlı değildir. Bunu unutmayalım. Bazen sıvı ağırlığı fazla olduğu için burada sıvı ağırlığı fazla olduğundan dolayı daha büyük bir baskı oluşabilir yanılgısına varıyoruz. Ama e, sıvıların basıncı sıvının ağırlığına bağlı değil, derinliğine bağlıdır. Derinliğe bakmamız gerekir. Ağırlık, hacim bunların bir önemi yok sıvı basıncında.
Evet, bu soruya bakalım. Şekilde kapta bulunan sıvının A, B ve C deliklerinden çıktığında sıvı buralardan dışarıya fışkırmaya başlayacak. Bu fışkırma mesafelerini hesaplayacağız. Acaba sıralaması nasıl olur? Bunları karşılaştıralım. Diyelim ki e, arkadaşlar bu noktalara etki eden sıvı basınçlarına bakmamız gerekiyor. Sıvı basıncının derinlik ve yoğunlukla doğru orantılı olduğunu biliyorum. E, bu kapta tek bir sıvı var. Tek bir sıvı olduğu için her noktada sıvı yoğunluğunu aynı alacağım. Dolayısıyla bunun bir etkisi yok burada. Her noktada sıvı yoğunluğu aynı. Ama noktaların bulunduğu derinlikler, yani deliklerin bulunduğu derinlikler birbirinden farklı. O halde ben burada soruyu derinlik üzerinden çözmeye çalışacağım. Derinlikle basıncın doğru orantılı olduğunu biliyorum. Derinlik artarsa basınç da artar mantığıyla ilerlersek en derinliği en fazla olan e, delik C noktasındaki delik, yani burası. Burada uygulanan basınç en büyük, derinlikle doğru orantılı. Bakın baştan itibaren alıyorum şu şekilde. Dolayısıyla burada uygulanan daha az, en az ise A deliğinde basınç oluşur. O halde burada fışkırma mesafelerine bakacak olursak buradaki basınç çok büyük olduğu için burada daha tazikli bir şekilde, daha hızlı bir şekilde sıvı dışarı çıkar. Gittiği mesafe, sıvının gittiği mesafeyi böyle belirtecek olursak buraya x bir diyelim gittiği mesafeye. Buradaki mesafe bu kadar olsun. Buradaki gittiği mesafe de x iki olsun. Burada da daha yakına düşecek çünkü basınç az olduğu için çok uzağa gidemeyecek. Buradaki gittiği mesafeye de x üç diyelim. C noktasındaki mesafe x bir, B noktasındaki mesafeye x iki, A noktasındaki mesafeye x üç demiştik. Derinlikle basınç doğru orantılıdır. Basıncın büyük olduğu yerde sıvı daha uzağa gidecektir. Dolayısıyla sıralama yapacak olursak C noktasında en uzağa gideceğinden dolayı sıralamamız x bir büyük, x iki büyük, x üç şeklinde olacaktır. Evet, şimdi farklı tarzda bir soru. Bu soruya bakalım. Bu katı basıncında da kullanılıyor ki burada katı, katı basıncını da sorduk. Kap ters çevrildiğinde gördüğünüz kap arkadaşlar yüzey alanı, buradaki yüzey alanı S, üstteki yüzey alanı üç S. Kapalı bir kap. Ee, H yüksekliğine kadar sıvıyla dolu. Taban, e, tabana etki eden sıvı basıncı ve kabın zemine uyguladığı ilk duruma göre basınç ilk duruma göre nasıl değişir? Şu anki basınçları göz önünde bulundurarak çevirdikten sonraki basınçlarla karşılaştıracağız. Şimdi kabı ters çevirdiğimde biliyorsunuz katı basıncı neydi? Ağırlık bölü yüzey alanıydı. Kabı ters çevirdiğimde kabın ağırlığında bir değişim olmaz. Sıvı hala içerisinde, kap yine aynı kap. Dolayısıyla ağırlıkta bir değişim yok. Ama yüzey alanı S'ten üç S'e çıkacak ters döndüğünde. Ters hayal edin durumu şöyle.
Şimdi üç S üzerine e, kap etki ediyor. Dolayısıyla yüzey alanını arttırmış oldunuz. E, yüzey alanıyla basınç ters orantılıydı. Yüzey alanı artarsa basınç ne yapacak? Azalır. Yani katı basıncı azalır diyeceğiz. Sıvıyı düşüneceğiz burada arkadaşlar. Sıvı şu an dar bir alanda bulunuyor. Ama kabı ters çevirdiğinizde kabın şu üst kısmındayken sıvı alt kısmına geçiyor. Buraya geliyor. Yani daha geniş bir alana yayılıyor sıvı. Sıvı daha geniş bir alana yayıldığı için derinliği ilk duruma göre daha az olacaktır. Gördüğünüz üzere. Dolayısıyla sıvı aynı sıvı olduğundan dolayı sıvı basıncını düşünüyorum. Derinlik çarpı yoğunluktu. Derinlik ve yoğunlukla doğru orantılıydı ama kabı ters çevirdiğimizde sıvı yine aynı sıvı olduğundan yoğunluğunda bir değişim yok. Yoğunluk değişmiyor. Fakat derinlik azalacak. Daha geniş bir alana geldiği için dolayısıyla burada ne diyebiliriz? Derinlik azaldığı için basınçla derinlik doğru orantılıydı. Sıvı basıncı da azalır. Yani basınç sıvı basıncı da azalmış olacak. Katı basıncı ve sıvı basıncı bu şekilde azalır. Evet, bu soruya bakalım arkadaşlar. X kabındaki su, kaba bakıyorum hemen. X kabındaki su, yani şuradaki bulunan yüksekliğe kadar olan su. Burası sıvıyla dolu. Bu su Y kabına boşaltılırsa Y kabının tabanını etki eden sıvı basıncı kaç P olur? X kabındaki sıvı basıncı üç P'ymiş. Şu anki sıvı basıncım üç P. Yani bu kap için basıncı yazacak olursam üç P eşittir. Sıvının derinliği üç H kadar, üç H çarpı sıvı yoğunluğunu bilmiyorum. Sıvı yoğunluğuna D diyeyim. D şeklinde yazarız. Burada aynı sıvı dört bölmeyi dolduruyor. Ee, burada da arkadaşlar dört bölmelik sıvıyı bu kaba, Y kabına döktüğünüzde burada da dört bölmeyi dolduracak. Dolayısıyla derinliğim şimdi ne kadar olmuş oluyor? H kadar olmuş oluyor. Derinlik üç H'tan kaça düşüyor? H'a düşüyor. Dolayısıyla derinlik üç H'tan H'a düşüyor. üç H iken basınç ne kadardı? üç P kadardı. Derinlik üçte bir azaldığı için basınç da üçte bir azalacaktır. Cevabımız bir P olacak. Evet, grafikli sorumuz. Bunlar çok sıklıkla çıkan soru tipleri. Bunları nasıl yapıyoruz? Şimdi arkadaşlar önce şekli bir incelememiz lazım. Sıvı nereden akıyor? Bizden istediği nokta neresi? Buralara dikkat edeceğiz. Kap musluk açıldığında beş dakikada tamamen suyla dolmaktadır. Kaba bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, beş bölmelik bir kap. beş dakikada doluyorsa her bir bölme bir dakikada dolar anlamına geliyor.
Devam ediyorum soruma. Kap tamamen dolduğunda kap tabanındaki sıvı basıncı üç Pascal olmaktadır. Kap tamamen dolduğunda kap tabanındaki sıvı basıncımız üç Pascal oluyor. Kabı tamamen dolduralım arkadaşlar. Şu şekilde doldurduğumuzda tamamen derinliğim ne kadar oluyor? Şurada çizgilerimiz vardı. Derinliğim bir, iki, üç. Her birine H dersem üç H kadar oluyor. Yani derinlik üç H iken basınç üç Pascal oluyormuş. Diyor ki buna göre K noktasına etki eden sıvı basıncının zamana bağlı değişim grafiğini çiziniz. Şimdi kabı dolarken hayal etmeniz lazım. Kap boş durumda. Kap dolarken şu şekilde dolacak. Tekrar çizerek göstereyim. Kap arkadaşlar şuradan itibaren dolmaya başlar. Şu ilk birinci dakikada burası dolar. Birinci dakikada dolduğunda K noktasında basınç oluşur mu? Oluşmaz. Çünkü K'nın üzerine herhangi bir sıvı etki etmiyor. Henüz sıvının seviyesi burada. Dolayısıyla birinci dakikada basınç yok. Birinci dakika için yazıyorum. Birinci dakikada e, sıvı basıncımız K noktasında. K noktasında birinci dakikada sıvı basıncı sıfır. Yok. İkinci dakikaya bakalım. İkinci dakikada arkadaşlar şurada e, şu kısmın yarısı dolar mı? Bu şekilde dolar. Dolayısıyla arkadaşlar ikinci dakikadaki basıncım artmış oluyor. İkinci dakikada basıncım e, dola, e, tam tüm basıncımız üç P idi. bir P'miz burasıydı. Yarım P de burada var. Yarım yükseklikten dolayı üç P bölü iki olur. Üçüncü dakikada ne kadar olur? bir, iki, üçüncü dakikada da şu kısım dolar. Basınç kaç olur? bir H P kadar şuradan çıkarabilirsiniz. bir H, üç H üç Pascalsa bir H bir Pascal demektir. Dolayısıyla üçüncü dakikada e, yüksekliğimiz iki H olduğu için bir H bir Pascalsa iki H da iki Pascal olacaktır. Dördüncü ve beşinci dakikalara birlikte bakalım. Dördüncü ve beşinci dakikalarda burasının tamamı dolacak. Dolayısıyla dört ve beşinci dakikalarda basıncım artmış olacak. bir H daha, yani bir Pascal daha artınca üç Pascal'a ulaşacağız. Şimdi bunu grafiğe aktarmam lazım. Yine tekrar düşünüyorum. Şurası yokken arkadaşlar, e, burada K noktası yukarıdaydı şurada. Burası dolduğunda K noktasında basınç oluşmuyordu. Yani birinci dakikada hiç basınç yok, sıfır çiziyorum. Sonra iki ve üçüncü dakikada bir H'lık bir kısım doluyor ve K noktasına etki eden basınç bir Pascal oluyor. Yani basınç artıyor, bir Pascal'a çıkartıyorum. Karşılığı burada görüyorsunuz. İkinci dakikada ve üçüncü dakikada bir Pascal, pardon şu şekilde olacak. Şöyle çizelim.
Evet, bu şekilde üçüncü dakikada bir, iki, üç, üçüncü dakikada üç Pascal, bir Pascal'a ulaşıyorum. Ulaştık. Sonra dördüncü ve beşinci dakikanın sonunda bir Pascal daha, iki dakika daha geçiyor. bir Pascal daha, yani iki Pascal'a ulaşmam lazım. iki Pascal'a ulaşıyorum. Bu şekilde arkadaşlar grafiğimizi çizeriz. Şurada dikkat edelim. iki bölmelik kısım bir H kadar dolduruyor. Yani iki bölmeli kısım bir Pascal'lık basınç uyguluyor. Burada da iki bölmelik kısım var. Dolayısıyla bu da bir Pascal'lık basınç oluşturur. Dolayısıyla K noktasının derinliği iki H kadardı. iki H da iki Pascal demektir. Ee, ikinci dakikadan itibaren buraya kadar birinci dakika geçmişti. İkinci dakikadan itibaren dört dakika daha geçiyor. Ve dört dakikalık süre zarfına bakıyorum. bir, iki, üç, dört dakikada kaç Pascal'a ulaşıyorum? iki Pascal'a, derinlik iki H olduğu için iki Pascal'a kadar ulaştık gördüğünüz üzere. Bu da grafik soruları. Grafik soruları biraz karışıktır. İyi yorumlamak lazım, iyi görmek lazım. Noktanın nerede olduğuna, bize istenilen basınca, e, basınç hangi noktaya ait ve bu nokta nerede çok dikkat edin. Genelde burada şaşırıyoruz. Evet, sıvıların basıncı iletmesi, yani Pascal prensibi. Pascal prensibi nedir arkadaşlar? Kapalı kaplarda bulunan sıvılar üzerlerine etki eden basıncı her yöne aynı şekilde, aynı büyüklükte iletirler. Buna Pascal prensibi denir. Şimdi arkadaşlar buradan yorumlayacak olursak, şuradan pistona gördüğünüz gibi şırınga sistemine benziyor. Şuradan F kadarlık bir kuvveti pistona uyguluyoruz. Pistonu ileri doğru ittireceğiz. İçeride de sıvı olduğunu düşünelim. Sıvı var içeride. Ee, burada piston katı olduğundan dolayı bir katı basıncı ortaya çıkıyor. Ee, piston üzerinde. Piston da bu katı basıncını önündeki sıvıya iletiyor. Sıvı da üzerine uygulanan bu basıncı her noktaya aynen iletir, değiştirmeden. Her noktaya, her yönde aynen iletir. Buna Pascal prensibi diyoruz. Örneğin siz buradan F kuvvetini uyguladınız. Pistonda altmış Pascal'lık bir basınç oluştu. Pistonda altmış Pascal'lık bir basınç oluşu. Sıvı da bu basıncı kabın her noktasına altmış Pascal olarak uygular. Nereyi seçerseniz seçin altmış Pascal'lık bir basınç oluşacaktır kabın her noktasında. Peki günlük hayatta sıvıların basıncı iletme özelliğinden birçok alanda yararlanılmaktadır. Hangi alanlarda yararlanılıyor? Bunlara bakalım. Ee, arkadaşlar yararlandığımız alanlar itfaiye merdivenleri, bir sonraki e, vinçler, boğumları var bu vinçlerin, vinçlerde kullanılıyor. Berber koltukları, Bir diğeri ee, neyi verebiliriz? Hidrolik liftler. Hidrolik lift ya da otolift diğer adı. Sanayilerde araçları kaldırmak için kullanılan sistem. Ve en çok günlük hayatımızda bildiğimiz ve kullandığımız arabaların fren sistemleri. Arabaların hidrolik fren sistemleri. Daha da örneklerimiz çoğaltılabilir ama en yaygın olarak bildiğimiz ve kullandığımız örneklerimiz bunlar. E, atlı karınca da buna örnek olarak verilebilir. Atlı karıncalar. Bu şekilde arttırabiliriz, çoğaltabiliriz örneklerimizi. Şimdi arkadaşlar örnek yapalım Pascal prensibi ile ilgili. Sorumuza bakalım. Şekildeki kap su ile doludur. Pistona F kuvveti uygulandığında kabın K, L ve M noktalarındaki basınç, dikkat edelim, artışlarını, basınçlarını sormuyor bize. Artışlarını soruyor bize. Burada arkadaşlar sıvılar üzerine uygulanan basıncı, basıncı her yönde aynı büyüklükte iletir. Eğer bize kap, noktaların basınçlarını sorsaydı derinliklerine bakarak basınçlarını sıralayabilirdim. Derdim ki sıvı basıncı sıralaması M büyük, K büyük, L derdik. Çünkü derinlikleri farklı. Derinlik arttıkça basınç artar mantığıyla. Ama bana sorduğu şey basınç artışları. Pistona baskı uyguladığınızda, yani kuvvet uyguladığınızda burada mevcut olan basınçlar halihazırda duruyor. İlave olarak e, basınç artışı olacak bunlarda. Şu an mevcut olan basınçlara değerler verelim. Mesela burada şu an derinlikten dolayı on paskallık basınç oluşsun. Burada da derinlikten dolayı yirmi paskallık bir basınç var. Buradaki derinlikten dolayı da otuz paskallık basınç olsun. Derinlikle orantılı olarak, doğru orantılı olarak istediğiniz sayıyı verebilirsiniz. Şimdi kuvveti uyguladığınızda basınç oluşuyor. Piston sıvıya basınç uyguluyor. Sıvı da bu basıncı her yere iletiyor. İlettiği bu basınç, yani pistonda oluşan katı basıncı on pascal olsun. İstediğimiz sayıyı verebiliriz. on paskallık basınç buradan geliyor. on paskallık basınç buraya uygulandı. Buraya da uygulanacak artı on pascal. Buraya da uygulanacak. Her yere uygulanacak artı on pascal. Benden basınç artışlarını istemişti. Basınç artışım pistonun uyguladığı basınç kadardır. Yani şu artı ifadesiyle yazdığım on paskallık değerlerdir. Dolayısıyla sıvılar basıncı eşit olarak her yere ilettiğinden dolayı basınç artışı sıralaması Her yerde aynı olacak. K eşittir, L eşittir, M şeklinde olacaktır. Çünkü sıvı üzerine uygulanan basıncı her yere aynen iletiyor ve ilettiği basınç kadar o noktada bir artış olur. Yani on paskallıksa örneğin iletilen basınç her yerde on paskallık bir artış olur. Bize bu artışları sordu. Ama bize sıvı basıncı sıralaması sorsaydı derinlikle doğru orantılı olarak M büyük, K büyük, L şeklinde bir sıralama yapardık. Bir diğer sorumuz arkadaşlar, e, bu yeni nesil soru tarzında çıkan örneklerden bir tanesi. Çok güzel bir soru. Kaldırma kuvvetini içerisinde barındırıyor. Bunu nasıl yorumlayacağız? Önce sorumuza bakalım. Şimdi soruyu ben size özetleyeyim. Soruda şöyle diyor. Bir sıvı içerisine herhangi bir cismi attığımızda cisme sıvı tarafından bir kaldırma kuvveti uygulanır. Yukarı yönlü. Daima kaldırma kuvvetinin yönü yukarı doğrudur. Diyor ki bize, cisim kaldırma kuvvetinin etkisiyle yukarı yönde hareket etmekteyse eğer, cismin yukarı yönde bu kuvvetiyle hareket etmesini sıvı basıncıyla açıklayınız. Sıvı basıncıyla bunu yukarı yönlü hareket etmesini nasıl açıklayabiliriz? Şimdi arkadaşlar, cismin üst noktasına etkeden şöyle, cismin üst noktasına etkeden bir sıvı basıncı mevcut. Bu sıvı basıncı şu gösterdiğim noktadan itibaren sıvının yaptığı basınç, yani bu noktaya etkeden basıncın derinliği bu kadar. Alt noktasından da basınç uygulanıyor. Sıvılar her yönde basınç uygulayabilir. İlla aşağı yönlü olmasına gerek yok. Her yönde olabilir. Bu noktaya etki eden basınç da bu noktanın derinliğine bağlı. Bu noktanın da derinliği bu kadar. Buna H bir diyelim. Buna H iki diyelim. Aşağıki noktaya, alttaki noktaya etki eden sıvının basıncına ait olan derinlik, üst noktaya etki eden sıvının basıncına ait olan derinlikten daha büyük. Dolayısıyla alt noktaya etki eden basınç daha büyük olacak üst noktadan. Zaten derinlik artarsa basınç artar mantığıyla ilerlediğimizde alt nokta daha derinde olduğu için alt noktanın basıncı üst noktadan fazla. Yani bu şu anlama geliyor. Örneğin buraya alttan kırk paskallık bir basınç uygulanıyor. Yukarıdan da otuz paskallık bir basınç uygulanıyor. Şimdi cisme zıt yönlerde farklı etkiler ortaya çıkmış oldu. E, basıncın büyük olduğu yönde cisim hareket edecektir. kırk paskal otuz paskaldan daha büyük olduğu için buradan gelen etki üstten gelen etkiyi yendiğinden dolayı cisim büyük olan etkinin yönünde hareket edecek. Yani kaldırma kuvvetinin yönünde yukarı doğru gidecektir. Basınç da bu şekilde açıklayabiliriz. Tek açıklaması üst noktaya etki eden basınçla alt noktaya etki eden basıncın farklı olmasından dolayı cisim büyük basıncın olduğu yönde hareket ediyor. Eğer cisim aşağı yönde hareket etseydi farklı durumlar ortaya çıkardı. Onu da kaldırma kuvvetiyle ancak açıklayabilirdik. Bu durumda açıklamamız bu. Bu yeni nesil soru tarzında bazı kaynaklarda çıkan soruların benzeri şeklinde.
Evet, cendereler Pascal prensibiyle çalışan diğer bir şeklimiz. Şimdi arkadaşlar sıvı cendereleri, buna su cenderesi de denir. Sıvı cenderelerinde iki kol vardır. İki kolda pistonlar var gördüğünüz gibi. Pistonların birine ağırlık yani cisim konuluyor. Diğer pistona da kuvvet uyguluyoruz. Kuvvet uygulayarak sistemi dengede tutuyoruz. Dengede tutmak ne demek? İki taraf aşağı yukarı hareket etmiyor. Yani sistem olduğu gibi duruyor anlamına gelir. Buradaki ağırlığın konulduğu yüzey alanı yani S iki yüzey alanı daima kuvvetin uygulandığı yüzey alanından büyük olmak zorundadır. Eğer böyle olmazsa sistem dengelenemez. Çünkü buradaki basıncın büyük olması isteniyor buranın dengelenebilmesi için. Düşünün ki buraya bir araba koydunuz. Siz arabayı parmağınızla dengelemek istiyorsunuz. O zaman parmağınızın büyük bir basınç oluşturması için yüzey alanını çok küçük tutmalısınız ki yüzey alanıyla basınç ters orantılı olduğundan basınç büyük çıksın. Buradan büyük basınç uygularsınız. Buradan da yüzey alanını büyüterek küçük basınç uygularsınız. Sistemi dengeleyebilirsiniz. Yani örnek veriyorum, siz iki yüz Newton ağırlığındaki bir cismi yirmi Newton'la dengelemek istiyorsunuz. O zaman bu yüzey alanını büyük tutarsınız. Buradaki yüzey alanını. Dolayısıyla buradaki basıncı küçük hale getirmiş olursunuz. Buradaki ağırlık küçük olduğundan dolayı burada buna göre buradaki kuvvet buradaki ağırlıktan küçük olduğundan dolayı bu yüzey alanını da küçük tutarız. Küçük durun, tutunca buradaki basınç artmış olur ve karşı tarafı dengeleyebiliriz. Şimdi sıvı buradan uygulanan, burada bir katı basıncı oluşuyor. Burada da bir katı basıncı oluşuyor. Buradaki katı basıncına P bir diyelim. Buradaki katı basıncına P iki diyelim. Bu sıvı basıncı iletme özelliğine sahip. Buradan gelen bir katı basıncı, buradan gelen katı basıncı ile ters yönlerde etki ediyorlar. Eğer bu iki taraflı zıt yönlü bu etkiler birbirine eşitse sistem dengede kalır. Eğer sistem dengedeyse bunların eşit olduğu sonucuna varırız. Yani deriz ki P bir basıncı, yani buradaki katı basıncı diğer koldaki katı basıncına eşittir. Katı basıncının formülünü kullanacak olursak burada e, formülü açalım. E, dik kuvvet bölü yüzey alanıydı katı basıncı, şöyle. Ağırlık bölü yüzey alanı, ama bu ağırlığa ne demiştik biz? Dik kuvvet demiştik. Bunu unutmuyoruz. Bu çok önemli. Burada dik kuvvet olarak ağırlık olmadığından dolayı kuvveti alıyoruz. Yani F'yi alıyoruz. F bölü yüzey alanına S bir demiştik. S bir eşittir. Buradaki ağırlık bölü yüzey alanı S iki, pistonun yüzey alanı. Bu eşitliği kullanarak arkadaşlar yorum yapıyoruz. Yani siz burada bir arabayı iki yüz Newton'luk bir cismi yirmi Newton'la dengelemek istiyorsunuz. O halde bu eşitliğin bozulmaması için yüzey alanını çok küçük, buradaki yüzey alanını da çok büyük tutmanız lazım ki iki tarafı da böldüğünüzde iki tarafın eşit çıkabilmesi gerekiyor. E, matematiksel bir yorum bu. Bu matematiksel yorumu e, yapabileceğinizi düşünüyorum. Dersime katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sağlıkla kalın inşallah.